Sultan. Gel kızım. Sultan normalde babamın davara gitmiyor. Hacı şundan da çok nadir gidiyor. Ama bugün benimle kaydı davara. He mi kızım? Sen beni tanıyor musun? He? Sen benim esas çoban olduğumu biliyor musun? He? Kızım. Yumurta gibi maşallah. Allah hacı da boyu vereydi. Erkek itle sıradan geçirirdim.
Sultan. Gel. Gel.
Bu da Hacı Ahmet'in bozosu. Bu da bizim Hacı Ahmet oğlan. Büyük çoban bu. Bu da büyük çobanın yakın koruması. <laughs> Bodyguard'ı.
Gel.
Bodyguard. Hop dur. Sultan öyle şeylere gelmez.
Evet.
Sululuklara gelmez. Vallahi meşenin dibine basar seni. Boyuna posuna bakmaz. Sultan eyle arkadaşlar. Sultan
Abisi,
adamla oynar. İtinen fazla. İtinen bir çakırla güzel oynuyor. Bak tam da gidiyor. Oba. Yapma gel. Gel. Onun şakası yok. Dişi diye aldanma.
abisine bile pek şımarmıyor.
He.
Bir tek Çakır'la anlaşıyorlar göz göz.
He, çakırla iyi anlaşıyorlar.
Gel. Gel.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gül Ali. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle de davarın yanında ufaktan takılmacalar. Öğlen sıcağı bindi. Davar bu kölgeye daldı. Kölgeden çıkmıyor. Çok güzel de yayılıma girdi. Panter. Maraz. Piton nerede? Piton daha. Piton.
Daha ya.
He, maraz oymuş lan. Piton buradaymış. Piton. Panter. Panter çok pis bakıyor bana da.
O herkes öyle. Anam.
Aha. Bu bir tek öpüyor bir de. Büyük çoban ya.
Benim.
Şeyini de ört. Makinanı.
İşte.
Arkadaşlar. Özellikle keçi peşinde ki köpeğin boyu büyük olmasına hiç gerek yok.
Hey.
Çünkü bizim dağlarımız sıklık bir orman olduğu için, sıklık bir şey olduğu için mesela bozo için uygun değil buralar. Bozo biraz daha büyüsün, hep yol boyu takip eder. Ama Poyraz, Paşa, Çakır, Sultan ve bu kara minikler, kara enükler, bunlar çalıya, ormana her türlü girerler. Büyük it bizim burada Anca gider başkasının itini boğar. O da çobanlar arasında iyi olmaz. Çoban köpeklerinin gözleşmesi iyi değil. Paşa neredesin paşa? Bunlar zaten arkadaşlar iki yaş e, kaç beş ay öncesine kadar geçi bilmiyorlardı. Ama maşallah güzel adapte oldular. İnşallah kızanlarsa bunlardan <clears throat> paşayla bunların cinsini bozmadan, boylar büyük olmaz ama önemli olan bizim için burada gitmeleri, cesaretli olmaları bizim için bu önemli. Boy hiç önemli değil bizim için. Biz yarışmacı değiliz. Biz sadece davarımızı korusun yeter.
Boyu kısa ama uzun boylara taş çıkartır.
Çok felaket şekilde hem de. Bir de arkadaşlar genelde e, videolarda bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Kangal nerede? Arkadaşlar kangal demek yani illa büyük olacak demek değil. Safkan, eski safkan ırklar gerçekten çok küçükler. Eski kangallar çok küçükler. İri olanlar genelde hep mutasyon geçirenler. Yani ne diyeyim?
Hasta.
E, değişik şeylerle çiftleştirilip yani büyük ırk çıkartılıyor. İyi mi? Yerine göre iyi, yerine göre iyi değil. Niye iyi değil? E, saflık bozuluyor. Bizim bu da olsun, sultan da olsun, paşa da olsun bozulmamış bir ırk. Neden bozulmamış? Çünkü çiftlikten alınmadı bunlar. Bunlar yıllar boyu çobanlık yapılan Sivas Altınyayla'da davarcılık yapanların ta eski şeylerden belli besledikleri ırkların enikleri. Bir de e, ha biraz daha büyük olabilir miydi? Olabilirdi belki. E, hep bağda kaldılar. O zaman geçi yoktu. Hacı Ahmet de okula gidiyordu. Fazla serbest bırakamadı. Babam da sadece yalını verdi, şey yaptı. İlgilenemedi. O yüzden biraz ufak kaldılar. Gemik yapıları da ince. Ama bu şekil gemik yapısı daha hızlı koşmasını sağlıyor. Bu da kurdun peşinde daha uzun mesafe gitmek demektir. Bize de lazım olan bu. Herkesin malı herkese güzel. Bizim malımız da bize güzel. Allah nazarlardan saklasın. Allah nazarlardan uzak eylesin. Allah kimsenin emeğini zayi etmesin. Davarlar da sardı. Ön aşağı. Ön aşağı. Böyle gidiyoruz. <clears throat> Yaylamız da orada arkadaşlar. Şimdi buradan dereye atlayacağız. Oradan da yamaca geçeceğiz. Yaylamız da tam tam şu eriğin dibinde arkadaşlar. Oraya geçip yaylaya içeri alıp ondan sonra eve yemeğimizi yemeye gideceğiz inşallah.
Sizi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.